1075 yılı itibarıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerini atan Türkiye Selçuklularının gelişmekte olduğu bir dönemde İzmir'de Çaka Bey adında bir Türk beyi hüküm sürmekteydi. Bu Çaka Bey'in hayalleri öyle büyüktü ki onun ufku Avrupalıların Tanrı'nın bize cezası şeklinde niteledikleri büyük dedesi olan Attila'nın ufkuna erişmekteydi. Çaka Bey küçücük beyliği ve mütevazi askeri gücüyle Doğu Roma İmparatoru'nun tahtına göz dikmişti. Marmara Denizi'nden İstanbul'un Avrupa kıyılarını taciz ediyor, İmparatora tahtını alacağım diye tehditler gönderiyordu. Nihayet işin ciddiyetini anlayan dönemin Bizans İmparatoru Alexios Komnenos, Türkiye Selçuklu Sultanı 1. Kılıç Arslan'a bir mektup göndererek kendisini Çaka Bey'e karşı kışkırtıp böylece Çaka Bey tehlikesini savuşturmak istiyordu. Tarihi bir not olarak Doğu Roma İmparatoru Alexios Komnenos'un bu mektubunu dillendirelim ve Türk atalarının koca koca imparatorlara nasıl korku saldığını Türk bilincine yerleştirelim. Çünkü nereden geldiğini bilmeyen nereye gideceğini bilemez. Haşmetli Sultan Kılıç Arslan bilirler ki sultanlık makamı sana babadan intikal ediyor. Akraban Çaka imparator ünvanını alarak görünüşte Roma İmparatorluğu'na karşı silahlanıyor. Fakat bu bir bahaneden ibarettir. Gerçekten o tecrübe ve malumatı ile Romalıları idare edemeyeceğini ve bu kadar büyük bir imparatorluğa hakim olamayacağını bilir. Bu sebeple onun tüm hazırlıkları sana yönelmiştir. Şu halde aklın varsa buna izin vermezsin. Ümitsizliğe kapılmak için sebep yok. Ancak dikkat gerekiyor. Aksi takdirde sultanlığından olursun. Bana gelince onu Tanrı'nın yardımıyla Roma topraklarından süreceğim. Senin menfaatlerini düşündüğüm için de sana kendi otorite ve gücünü düşünmeni tavsiye edeceğim. Onu derhal yola getir. Ya barış ile ya da reddederse kılıç ile.